Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim Şen Kral Adam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 oynayacağız. GTA 5 Online'da şu an bisiklet yarışı yapacağız ve ben kaybedeceğim. Evet, kaybedeceğim. Oha lan, birinciyim. Bisiklet yarışlarında berbatımdır arkadaşlar ama araba al işte şu pislik beni geçti. Araba yarışlarında fena değilim. Bisiklet yarışlarında biraz kötüyüm. Daha ilk videomuz arkadaşlar GTA olarak da şunu keşke vurabilsem. El hareketi çeksem. <laughs> İsterseniz arkadaşlar bunu yükseltebilirim. Araba yarışı falan yap derseniz de yaparım. Sorun olmaz yani. Abi ne yaptım ben ya? Oha lan, birinciyiz ama. Yo. Alanlar çok da geride kaldı lan. Arkadaşlar kazanabilme ihtimalimiz var. Birincilikle bitirirsek. Arkadaşlar arkaya şarkı koyacağım. Ya arka plana arka müzik olacak. Hatta şimdi yapmam arkadaşlar. Şu yarış bitsin. Arkadaşlar her sabah 7.30 gibi 8 gibi falan video atıyorum. Ya da 9 gibi, kaçta yükleniyorsa artık. Yani o civarlarda sabah ama o civarlarda yükleniyor arkadaşlar. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Abi ne yaptım ben? Abi. Şaka gibi. Şunu ittirdim de bir boka yaramadı arkadaşlar. Arkadaşlar araba yarışı olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü ben araba yarışında daha iyiyim. Bisikletlerde kötüyüm. Olsun, üçüncülük de bir şeydir. Yani bronz olduk. <laughs> Arkadaşlar ekran çok kötü mü gözüküyor? Çok iyi mi gözüküyor? Orta mı gözüküyor? Hiçbir fikrim yok. Yalnız da ben şunu geçeceğim. Hadi geçtim mi? Ben burada geçtim onu. Ben burada onu geçtim. Adamı ama. Arkadaşlar ikinciyiz. Ay, sağ altta da gördüğünüz gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Şunu ben geçemem. Ya geçebilsem de anca adam çarparsa geçerim. Evet hadi. Arkadaşlar banka soygunu falan heistler yapılacak. Onları da unutmadan söyleyeyim. Heist yapılır. Heist basit de. Ben bu arada ikinci heist'teyim. Daha yeni başladım yani. Biri bitirdim de. Bu bisiklet yarışında alamayacağım sandım. Arka plana müzik koyacağım arkadaşlar her şekilde. Ama bu bisikleti seçmedim ben. Yani böyle kalsın dedim. Nasıl olsa aynı hızları. Ha, galiba aynı. Hadi be, ne zaman bitecek?
Aha bitiyor, vallahi bitti. Hadi. Hadi daha hızlı git. Pikachu hadi. Ne Pikachu'su lan? Ben rengi sarı olduğu için Pikachu dedim. Ve buçum. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeyeceğiz. Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş, daha sorun yok. 7 dakikaya kadar çekerim. Tamam. Bu arkadaşlar DNF oldu. Bu sonuncu ise şu ne abi? Yani DNF olmuyor. Dolmadı da. Şimdi ama bu sonunculukla bitirdiği için yes, you finish it. İkinciyiz arkadaşlar ve 3 dakika 15 saniyede bitirdik. Bitti maç. Güzeldi. Of, yani işte azıcık level arttı. Yani arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Bu abisi kazandı. Evet, tavuk hareketi yaptı bir de. Umarım görmüşsünüzdür. Evet, ikinciyiz. Like verelim, güzeldi bence. Şimdi diğer haritaya geçtiğimizde başlatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben T20 alayım. Şu renk güzel bence, silver. Tamam, ben hazırım. Arkadaşlar bu abiler de hazır olsun. Arkadaşlar ben Progon T20'yi seçtim de. Şimdi. Öf, hadi. Benim hareketim bu. <laughs> Bıçık bıçık bıçık. Evet. Ben direkt raid oldum. Arkadaşlar umarım karakterimi de gösteririm bir ara ya da belki de görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Arkadaşlar umarım kamera güzeldir. Bakalım bu yarışta bittiğinde her şey güzel olacak. 3, 2, 1. Arkadaşlar busum yok benim, yani nitrom yok. Arkadaşlarım belki vardır. 3 tur. Yuh. Kısa olur be bence o zaman. Aa, abisi beni ittirdi, iyi. Güzel. Za birinciyiz. Vallahi birinciyiz. Allah belanı. Lan ağzına. Adam arkada mı diye bir bakmaya bakayım dedim de abi. Üçüncü. Abi şaka mısın? Oh be, ikinciyiz. Tamam, gelmiyor gelmiyor. Gelemiyor daha doğrusu. Geliyor da. Arkadaşlar bunu da ikincilikle bitirirsek. Aa, keşke arka plan müziği koysaydım ya başlarken. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi devam et. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Ve 3'tür bu arada. İkinciyiz. 4 kişi içi arasından. Arkadaşlarımla yapamıyorum çünkü hiç tanıdığımda hiçbiri PS4 kullanmıyor. Ya da her başka bir şey. GTA 5'i yok yani hiç kimsenin tanıdığımın. Evet, burada biraz dikkatli olmalılardı ve ben olamadım. Ama olsun, hala uzaktalar. Arkadaşlar video en fazla 12 dakika video çekebilirim arkadaşlar en fazla.
Çünkü neden olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar 12 dakika çekebileceğim. Geliyorlar ya. Hadi daha hızlı be. Daha hızlı be. Al şunu. Heh. Ay. Anladım. Tamam ya, bu kısaymış ki bu. Tamam, buradan yine döneceğiz şeye, havaalanına. Öyle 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 öyle. Hep yani öyle öyle, hep öyle öyle gideceğiz. 3 tur boyunca ve birinci turu neredeyse bitirdik gibime geliyor. Ve adam tam arkamda. Ve ilk turu bitti. Evet demiştim. Ya bırak ya. Çıldırtma ya insanı. Bekle lan, sen gel gel. Sen gel, ben senin eline vereceğim. Aman ne eline vermişsin lan. İşte burnunu kıracağım senin çocuk. Gel sen gel. Gel lan. Gelemiyorsun değil mi? Hadi. Yavaşlasana adamsan. Yavaşlamıyor da ya. Neyse ben bunun... Hadi daha hızlı ya. Daha hızlı be. Neyse bu illaki bir yerde çarpacak arkadaşlar. Eminim. Hadi. Abi ya ne biçim çarptım ya. Olsun arkadaşlar, ikinciyiz ve salak geride kaldı. Ben şöyle bir yavaş dönüş ve buna da hadi geçer miyim ben bunu da? Yalnız geliyor arkadaki de. Hadi ya, geçeceğim ben bunu arkadaşlar. Birinci olmak istiyoruz. Hadi hadi daha hızlı. Abi ben bunu birincilikle bitirmek istiyorum ya. Oh be, alamasaydım var ya çok pis korkardım. Abi ya ikincilikle bitireceğiz bu. Abi geliyor. Daha hızlı. Hadi hadi. Ya hadi hadi. Son yer. Son yer. Son yer. Oh, oh. Ha? Daha bir tur daha mı var? Abi şaka gibi. Abi şaka gibi. Ya. Şaka mısın ya? O turda bitseydi. Abi ne yaptım ya? Çok kötü yaptım ya. Neyse o adam yine orada çarparsa arkadaşlar bu sefer iyi olacak. Hadi. Ya da ikisi çarpışırlarsa ben geçeceğim. Aa mal. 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 Mal hadi düzelme. Düzelmedi be.
Çok geride kaldı yalnız adam. Arkadaşlar, ben bununla geçip birinci olursam abi manyak gibiyim. Abi biraz daha hızlı be. Hadi be. Yapacağız bunu be. Kaç dakika olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hayır. Hayır. Gelme. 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 Geliyor mu? Geliyor. Neyse, ben biraz daha hızlandım. Ha, döneceğiz mi? Yavaşla yavaşla. Tamam. Hızlı git. Hızlı git. Hızlı git. Abi ya, ben buna hayatta yetişemem ya. Abi biraz daha hızlı gitti lütfen. Abi ya yok, biz bu adamı geçemeyeceğiz arkadaşlar. Ama belki birinci olursak güzel olacak. Yok, geçemedik, adam bitirdi. Evet, buradan sonra bitiyor mu? Yok, daha bir tane daha var ve bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki GTA 5 yarış GTA 5 bölümünde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.